Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKX'e yeni ada güncellemesi geldi ve ben de küçük bir ada yaptım. Adı Sweet Ada. Oraya nasıl gidileceğini göstereceğim ve adamı tanıtacağım. Arkadaşlar şimdi adaya iki şekilde gidebiliriz. Telefondaki uygulamadan ve o adanın içindeki ada arama kısmından gidebiliriz. Ama ben buradan gitmeyi düşünüyorum. Şimdi hemen bu uygulamaya basıyoruz arkadaşlar. Sonra bu arama butonuna arkadaşlar. Şimdi ben buraya adımı yazıyorum. Şöyle. Benim adıma girmek için arkadaşlar bunları yazın. Numara kısmı 75480. Adım da Sweet Vanilla. Bu şekilde yazın. Arat deyin ve Sweet Ada adında bir ada çıkacak arkadaşlar. Bu benim adam. Küçük bir ada. Çok da büyük değil. Ama şimdi sizlere göstereceğim. Hemen oynaya basalım ve bekleyelim. Yani bir günde bitirdim ve acayip uğraştım. İnanamazsınız yani. Çok uğraştım. Uzun zamandır da sesli video çekmedim. Sesli video çekmek istedim ve işte benim adam. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Hemen adayı gezdirmeye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada minik bir kafeterya var. Buradan istediğimiz yiyeceği alabiliriz ve masalarımız var. Sonra burada küçük bir çocuk oyun alanı var. Burada böyle oyuncaklar var. Havuza da böyle bir şey koydum. Ve bu çadırın içinde de küçük bir unicorn sürprizi. Şimdi sonrasında böyle yatakhane gibi bir sürü yatak var. Sonra burası lavabo. Şöyle göstereyim. Burada havlularımız. Burada da el yıkama yeri. Çok güzel oldu. Sonra burası petlerimiz için bir yer. Çok güzel oldu burası da. Şuraya da birkaç kendimden şey ekledim bu sete. Sonra burası film odası. Şöyle yiyeceklerimiz, koltuklarımız, televizyonlarımız var. Burası televizyon odası diye düşünüyorum. Yani böyle oyun odası gibi bir yer. Burada da oyun oynayanları beklemek için. Sonra buraya da çok minik bir parkur yapmak istedim. Şöyle çıkalım. Buradan çıkıp buraya geliyoruz. Evet. Çok kolay bir parkur. Sonra da böyle bir yer var. Sonra ağaçlar koydum. Ağaçların altına sandalyeler, koltuklar ve karşılarına da televizyonlar. Şurada bir halı ve burada da sürpriz kutular var. Böyle yerleştirdim. Evet, hepsini gösterdim. Çok güzel oldu. Bir de ortaya şu şekilde son olarak dans etme yerleri koydum. Dans edemiyoruz ama böyle şeyler yapabiliriz. Gayet güzel oldu. Umarım sizin adanız da çok güzel olur. Siz de yaparsınız. Ben kendi adamı çok beğendim. Dediğim gibi arama kısmına Sweet Bunny Lia gösterdiğim gibi yazın. Numara kısmına 75480 yazıp benim adama dilediğiniz kadar girebilirsiniz. Umarım adamı herkes çok beğenir. Minik bir ada yapmak istedim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.